Hepinize merhaba arkadaşlar. Borsa analizime hoş geldiniz. Merkez Bankası bugün cesur bir adım atarak piyasa beklentisi 250 baz puan olan faiz indirimini 300 baz puan olarak gerçekleştirdi ve böylelikle politika faizi %46'dan %43'e inmiş oldu. Bu da borsaya pozitif bir hava estirdi. %1'e yakın bir değer kazanımıyla Borsa İstanbul bugün günü tamamladı. Yine bugün Merkez Bankası'nın rezervleri açıklandı. Swap hariç net rezervlerde de yükseliş devam ediyor. 44.3 milyar dolara ulaşmış şu anda swap hariç net rezervlerimiz. Şöyle hemen günün özetine bakacak olursak BIST 100 endeksi günü %0.92'lik yükselişle ki gün boyunca da yeşil taraftaydık. Çok fazla bir böyle bir ara kızarır gibi olduk evet, ama sonrasında hızlı bir toparlanma oldu. Faiz kararına kadar da böyle yeşil giriş yapmıştık. X Bank endeksine baktığımızda %1.12, X Sinayi yani Sinayi endekse baktığımızda da %1, yani birbirleriyle eşdeğer yükselişler olduğunu gördük. 359 tane hisse bugün yeşil ve nötr kapanışlar yaparken 141 adet hisse ise kırmızı kapanışlarla günü tamamladılar. Hacimde birinci sırada İşçi vardı, 10 milyar TL hacim gördü ve %2 yükseldi. İkinci sırada Yapı Kredi Bankası vardı. O da 10 milyar TL civarında bir hacimle %1,5 değer kazandı. Üçüncü sırada başka bir banka olan Akbank vardı. O da 9 milyar TL'lik hacimle %0.96'lık bir yükselişe imza atarken Türk Hava Yolları günü yarım puanlık bir yükselişle ve 8.1 milyar TL hacimle ve Aselsan'da yine yükseliş devam etti. %1.39 yükseliş ve 7.6 milyar TL'lik hacimle günü tamamladılar. Toplam hacme baktığımızda hacim 200 milyar TL'ye dayandı. 197 milyar 428 milyon TL'lik hacimle günü tamamlarken en iyi alıcı diğer, en iyi satıcı da diğer oldu. Gün boyunca yoğun şekilde satış yapan Bank of America ise gün sonunda alıcı tarafında kapattı. Hatta diğerden sonraki en iyi alıcı Bank of America'nın kendisi oldu 876 milyon TL ile ve günü zararda kapattı arkadaşlar. Şöyle hemen üzerine tıklayalım. Bu nadir olan durumlardan bir tanesi. Şimdi burada yanlış çıktı. 882 milyon TL değil, yaklaşık 62 milyon TL'lik bir zararı oldu. Bank of America'nın, pardon 62 milyon TL diyorum. 32 milyon TL civarında bir zarar oldu ama burada nedense o tam olarak görünmüyor. Böyle bir kez daha tıklayalım.
Evet, şimdi geldi. <laughs> Bayağı bir bekletti bizi. Siz de dondunun, acaba Serdar Hoca dondu mu sandınız herhalde. Böyle niyeyse bir kafası karışıyor. Tabii binlerce emri topluyor o anda işlemci. Donmuş oluyor. Günü 32 milyon TL zararla kapattı. Buradan da şöyle bir çıkarımda bulunabilirsiniz. Ya işte bazen zarar ettiğimde kendime kızıyordum. Aa bak BOFA da zarar edebiliyormuş. VİOP tarafında ise bir hayli zararda biliyorsunuz short pozisyonları yığılı ama hep videolarda belirtiyorum. Evet, orada bir short varlığı var Bank of America'nın ama vadenin sonuna da bir aydan fazla var şu anda. Her neyse, bugünkü almış oldukları hisselere baktığımızda Bank of America'nın Yapı Kredi Bankası, Akbank, Aselsan, Sabancı Holding, Ford Oto, Bimaş, Halk Bankası, İşçi, ADS, Tofaş, Garanti, Astor, Emkel, Gen İlaç ve Vişne Madencilik alırken sattıklarına baktığımızda Tera Yatırım satmış, Anadolu Efes, Destek Finans, Pegasus, Kardemir'de, Koç Holding, Turkcell, Emlak Konut, Ereğli, Tüpraş, Kuyaş, Metur, Mopaş, Batı Çimento ve Pasifik GEO sattığı hisselerden olmuş Bank of America'nın ve bugünü de az önce dediğimiz gibi 32 milyon TL zararla kapattı. Neden zarar etti? Çünkü gün boyunca satıcıydı. O satmasına rağmen endeks düşmedi, aksine yükseldi. Beklenti üzerinde gelen bir faiz indirimi nedeniyle ve böylelikle alıcı tarafına geçmesine rağmen zararla günü tamamladı. İş yatırım epey bir sattı. Ona da bir bakalım. Evet, iş yatırım günü burada da şimdi bir yanlışlık var. Şöyle tekrar tıklayalım. Evet, bu da 32 milyon TL zararla kapattı sanırım. BOFA'nın rakamı çıkmıyor değil mi? Pardon, 36 milyon TL karla kapatmış iş yatırım. Evet, katılım evim almış, Destek Finans almış, Kiler Holding almış, Emlak Konut Tera, Pegasus, Mopaş, Kuyaş, Dohol, Anadolu Efes, Mia Teknoloji, Borusan, CVK Maden, Aselsan ve Akfen Yenilenebilir Enerji almış iş yatırım. Sattıkları ise kendi hissesini satmış 481 milyon TL'lik. Koç Holding satmış, Yapı Kredi Bankası, Akbank, Garanti, Sahol, Bimaş, Vişne Madencilik, Patek, ADS, Oyak Çimento, Migros, TAV Havalimanları, Tüpraş ve Turkcell'de ise satıcı tarafında yer almış iş yatırım. Para giriş çıkış analizine baktığımızda ise 443 milyon TL'lik bir para girişi var endeksin toplamına. En iyi para girişinde Bimaş var 304 milyon TL ile HSBC en iyi alıcısı. İkinci sırada Koç Holding var, yine burada da en iyi alıcı HSBC. Üçüncü sırada Adesa var, yine burada en iyi alıcılar Tera ve A1 Capital olmuşlar. Para girişi listesinde yer alan diğer hisselere baktığımızda Yapı Kredi Bankası, Garanti, Halk Bankası, Migros, Tofaş, Ral Yatırım Holding, Peker GYO, Galatasaray, Emkel, Emlak Konut, Şekerbank ve Ereğli yer almışlar. Para çıkışına baktığımızda birinci sırada Anadolu Efes var, 155 milyon TL'lik para çıkışıyla Bank of America ve HSBC yine ünlü menkul değerler satıcıları olmuş. Yani yabancı ağırlıklı bir satış olmuş. İkinci sırada para çıkışında TAV Havalimanları var. Burada da yine HSBC'nin satışları etkili olmuş. Üçüncü sırada Turkcell var. Burada da yine Bank of'un satışları etkili olmuş. Turkcell de zaten günü negatif kapattı. Para çıkışında yer alan diğer hisselere baktığımızda Mopaş, Tera, Ülker, Kardemir'de, Euren, Kuyas, Sahol, Metur, Ekos, İşçe, Eforçay ve Pegasus yer almışlar. Gelelim VİOP pastamıza. Ben de merakla bekliyorum çünkü videoya başladığımda pasta henüz gelmemişti. Evet, gün sonuna baktığımızda ilk 5 alıcı %69, ilk 5 satıcı %73. En iyi long pozisyon açanlara baktığımızda diğeri görüyoruz 12.110 adet. Ve yine diğerden sonra en çok long pozisyon açan Bank of America olmuş, 8.364 adet short pozisyon kapatmış. Short açanlara baktığımızda ise yine diğer var 10.000 adet ve Yapı Kredi 11.186 adet long pozisyon kapatmış. Yine Ziraat Yatırım 5.619 adet long pozisyon kapatmış. Yani bugün shortçular bir miktar short kapatmış, longçular ise bir miktar long pozisyon kapatmışlar. Toplam pastaya bir bakalım. İş yatırımı göremedim. İş yatırımda 3884 adet short pozisyon kapatmış. TEB yatırım 4534 adet daha eklemiş. Evet, bu duruma baktığımızda ilk 5 alıcıda bir artış var. TEB nedeniyle bu da tabii ki %91'e gelmiş durumda. İlk 5 satıcıda çok fazla bir oynama yok. Orası %94-95 civarında geziniyor. TEB yatırım 200 bin longa ulaşmış durumda ve şu anda maliyetine baktığımızda 11.317, yani güzel bir maliyeti var. Yaklaşık 1000 puan karda. Shortçulara baktığımızda ise İş Yatırım 11.000, Bank of America 11.000. Yani bunların zararı gittikçe her geçen gün artıyor. 1250 puan zararda en iyi shortçu olan İş Yatırım ve yine Bank of America. Artık buradan tekrar kâra nasıl geçerler, nasıl bir gelişme bekliyorlar açıkçası bilmiyorum ama her vade sonunda bu iki kurumun da çok da fazla zarar etmediğini biliyoruz. O yüzden bence temkinli kalınmaya devam edilmeli. Zaten teknik tarafta bildiğiniz üzere senaryomuz belli. Neydi senaryomuz? Yukarıda 10.900 yani dolar bazlı da 271 dolar haftalıkta.
Evet, şöyle geldiğimizde direkt dolar bazıyla başladım fark ettiyseniz. 271 dolar haftalık süper trendimiz, buraya kadar bir yükseliş öngörülebilir. Şu anda 264 dolardayız. Kapanış bugün öyle oldu. Yani 5 dolar daha yukarıya kadar gitme potansiyelimiz var. TL bazlı da bizleri 10.900, 10.000, 11.000 aralığındaki o bölge. Çünkü 271 dolar aynı zamanda buralara denk geliyor. 10.960'lara falan denk geliyor. Buralar direnç bölgesi olarak takip edeceğimiz seviyeler olacak arkadaşlar. 10.900 neden önemli? 10.900 çünkü bizim 19 Mart tarihinden önce görmüş olduğumuz en yüksek seviyedir. Aynı zamanda 271 dolarla endeksi çarptığımızda da, yani dolar kuruyla o 271 doları çarptığımızda 10.950, 10.960 civarını bizlere gösteriyor. O yüzden buralara kadar yükseliş devam edebilir. Buralarda bir zorlanma, bir dirençle karşılaşılma durumları olabilir. Geri çekilmelerde ise 240 dakikalık yani 4 saatlik periyodu takip ediyoruz. 4 saatlikte süper trendimiz kaçtı? 10.400'de aşağıda takip ettiğimiz destek seviyesi. Bu destek seviyesinin yukarı yönlü gittiğini görüyoruz. Şu anda 10.490. 10.490'ın altında 4 saatlik 2 adet kapanış gelmedikçe yola devam edilir ve 271 dolar 10.950 dirençleri test edilebilir. Buraya kadar bir yolculuk yapabilir endeks. Ama 10.490'ın altında 2 adet 4 saatlik kapanış gelmesi halinde süper trendimiz sata döner ve alttaki destekler olan özellikle de 21 günlük hareketli ortalama olan 10.200'lere kadar bir geri çekilme bizleri karşılayabilir. Türk Hava Yolları ile başlıyoruz. Yarım puanlık bir yükseliş var bugün. Endeksin hafif altında kaldı performans olarak. Bakalım bu performansını hangi kuruma borçlu? Geri çekilmelerde 289 TL, 200 günlük hareketli ortalamamız ve hemen onun altında olan 287 TL 21 günlük hareketli ortalamamız takip edeceğimiz destek seviyeleri olacak. Haftalıkta özellikle yarın haftalık kapanış geleceği için 294 TL'nin üzerinde bir haftalık kapanış gelecek mi gelmeyecek mi bunu kontrol edeceğiz. Gelmesi halinde 327 TL'ye kadar bir yolculuk yapabilir hisse. Haftalık kapanış önemli olacak. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk 5 alıcı %68, ilk 5 satıcı %66. En iyi alıcı diğer olurken en iyi satıcı da diğer olmuş. Yani tıpkı endeksteki gibi. Endekste de en iyi alıcı ve satıcı bildiğiniz üzere diğerdi. Lokomotif hisse olan Türk Hava Yolları'nda da aynı durum meydana gelmiş ve dengeli bir aracı kurum pastası oluşmuş. Herhangi bir para çıkışı da para girişi de gerçekleşmemiş. Geldik Turkcell'e %0.11'lik değer kaybıyla endeksten bugün negatif ayrıştı. Yukarıda 99.15 süper trend direncimiz var. Aşağıda ise 200 günlük hareketli ortalama olan 92 TL destek seviyemiz var. Bu iki rakam bizler için önemli olacak. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk 5 alıcı %49, ilk 5 satıcı %88. En iyi alıcı diğer olurken en iyi satıcı Bank of America olmuş. 1.1 milyon lot satmış ve hisseden bir para çıkışına neden olmuş.
Geldik Enka'ya %0.36'lık kayıpla endeksten negatif ayrıştı. 69 TL direncimiz vardı. Her videoda şurada çiziyorduk. Bildiğiniz üzere hatta 68.95 olarak çiziyorduk. 69 TL diyorduk. İki gündür bu seviyenin üzerini test etmesine rağmen bu seviyenin altında kaldı. Yani direnç bölgesi kırılamadı. Geri çekilmelerde 21 günlük hareketli ortalama olan 65.60 seviyesini takip ederken yukarıda yine 69.70 TL bandını direnç olarak takip etmemiz gerekiyor. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk 5 alıcı %81, ilk 5 satıcı %80, en iyi alıcı Yapı Kredi Yatırım olurken en iyi satıcı ise İş Yatırım olmuş. Yine BOFA da burada satıcı tarafında yer almış ve dengeli bir aracı kurum, yine herhangi bir para girişi de para çıkışı da gerçekleşmemiş hisseye. Geldik Migros'a, %3 ile endeksten epey bir pozitif ayrıştı. 520 TL direncimiz vardı. Onun üzerinde ilk günlük kapanış geldi. Ve şuradaki 536 TL direncine doğru bir yolculuk başlattı gün içerisinde. Günü de 534 TL ile kapattı. Yarın 536 TL'nin üzerinde bir günlük kapanış gelecek mi gelmeyecek mi? Bunu kontrol edeceğiz. Gelmesi halinde haftalık bazdaki süper trend direncimiz olan 567 TL'ye kadar, yani yaklaşık bir 20 lira daha yukarı gitme potansiyeli barındırır hisse. Geri çekilmelerde ise 4 saatliği takip edeceğiz. Çünkü son günlerde biraz böyle pozitif ayrıştı endeksten. 514-515 TL bandı ilk yakın destek olarak takibimizde olacak. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk 5 alıcı %91, ilk 5 satıcı %68, en iyi alıcı Global Menkul, Ünlü Menkul, en iyi satıcı ise 167 bin lotla diğer olurken hisseye bugün bir para girişi gerçekleşmiş. Geldik Ülker'e %0.37'lik bir geri çekilmeyle destek seviyesinin tam da böyle üzerinde kapattı. 107-108 TL. Yukarıda 112 TL dirençti ama haftalık dirençti ve bunu her videoda söylememe rağmen hala ısrarla yazanlar var. Hocam biz işte 112'yi geçti, direnç kırıldı mı acaba falan. Şimdi haftalık bakıyoruz. Haftalık Kaufman değil mi? 112 TL. Bakın geçtiğimiz haftalarda da bu 112 TL'nin üzerinde hafta içinde hareketler sergilemesine rağmen kapanış hep bu 112 TL'nin altında oldu. O yüzden direnç kırılamadı diyoruz biz de. 112.30 Kaufman hareketli ortalaması, bunun üzerinde bir haftalık kapanış gelmesi halinde 124 TL'ye kadar hisse yukarı gidebilir. Ama şu anda böyle bir durum söz konusu değil. Özellikle yarın haftalık kapanış gelecek. Biz bu 112 TL'nin üzerinde miyiz değil miyiz? Ona göre direnç kırıldı veya kırılmadı diyebileceğiz. Geri çekilmelerde Kaufman hareketli ortalaması olan 107 TL ilk destek seviyemizdir. 107 TL'nin altında bir günlük kapanış gelmesi halinde iyi bir alım fırsatı verir. O da kaç? 99 TL 100 haftalık ortalama. Daha öncesinde de buralar alım fırsatıdır diye çok fazla söylemiştik geçtiğimiz aylarda. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ise İlk 5 alıcı %48, ilk 5 satıcı %93. Bakın 2 gündür para çıkışı var. Ülker tarafında en iyi satıcı, en iyi alıcı diğer, en iyi satıcı ise Deniz Yatırım ve Bank of America olmuş ve hisseden bugün bir para çıkışı gerçekleşmiş.
Evet, geldik Medical Park'a, %0.55'lik yükselişle endeksin hafif altında bir performans gösterdi. Geri çekilmelerde 21 günlük hareketli ortalamamız 353 TL, 354 TL bandı ilk destek seviyesi ve buralarda tutunuyorsa aynı zamanda alım seviyesi olarak kullanılabilir. Yukarıda ise takip ettiğimiz bazı direnç noktalarımız vardı. Özellikle yatay dirençlerimiz. Evet, şurada 372.75, 373 TL'de diyebiliriz. İlk takip edeceğimiz direnç seviyesi olacak. Haftalıkta herhangi bir direnci yok. 373 TL'nin üzerinde bir günlük kapanış gelmesi halinde yukarıdaki dirençlerin biraz daha kolay aşılabileceğini düşünüyorum. Onları da şu şekilde işaretliyoruz. 408 TL, 422 TL ve tüm zamanların en yüksek olan 427 TL sıralı dirençler olarak takip edilebilir. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk 5 alıcı %98, ilk 5 satıcı %72, en iyi alıcı Bank of America, Kuveyt Türk Yapı Kredi, en iyi satıcı ise diğer olurken hisseye bugün çok fazla performans göstermemesine rağmen para girişi olmuş. Bu da önümüzdeki günlerde dirençlerin aşılabileceğine işaret olabilir. Hatırlarsanız şu 296-300 TL aralığı iyi bir alım fırsatıdır diye belirtiyorduk yayınlarda. Bakın şuradaki süper trendten dolayı buradan alanlar şu anda güzel bir kar marjına sahipler. Geldik Akbank'a, endeksle beraber el ele bir performans gösterdi. %0.96'lık yükselişle. 21 günlük hareketli ortalama yine destek olarak takip edeceğiz. 66.20. Yukarıda ise 72.15. Son dönemin en yüksek rakamı olduğu için burayı yine yatay direnç olarak takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aşağıda az önce de dediğim gibi 66.20, yukarıda 72.15 takip edeceğimiz önemli rakamlar. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk 5 alıcı %68, ilk 5 satıcı %70, en iyi alıcı Bank of America, pardon en iyi alıcı diğer, en iyi satıcı da diğer. Diğerlerin dışında BOFA, QNB ve Yatırım Finansman ünlü menkul alırken İş Yatırım, Garanti, Oyak ve Gedik satış gerçekleştirmişler. %1'lik yükselişe rağmen de herhangi bir para girişi olmamış. Bunu da notlarımız arasına almamız gerekiyor. Evet, altın tarafına geldiğimizde ons altında bugün bir miktar kayıp var. Dünkü videoda da belirtmiştik. Özellikle şu 3220-3260 aralığı iyi bir alım fırsatıdır. Bir düzeltme sürecinde 2 gündür. 21 günlük hareketli ortalama ilk destek seviyesi 3355. Buradan tutulmuş gibi, buradan destek bulmuş gibi görünüyor. Ama buranın altında bir günlük kapanış meydana geldiğinde ilk destek olarak 3300, daha sonra da az önce belirttiğim 3260 seviyesi sıralı desteklerdir. Yukarıda 3450 ise takip edeceğimiz yakın direnç seviyesi. Özellikle 3220 ve 3260 aralığındaki şu bölge gelirse ekleme yapmak için uygun ve müsait yerlerdir. Altın sertifikasına baktığımızda %0.35'lik bir kayıp var ons altındaki hareketten kaynaklı olarak. 21 günlük hareketli ortalama ilk desteğimiz olacak 47,5 TL seviyesi. Yukarıda ise 50 TL takip edeceğimiz ilk direncimiz olacak arkadaşlar. Bu arada gayrimenkul sertifikası da çıktı.
Onunla ilgili de detaylı bilgiyi hafta sonunda sizlere vereceğim arkadaşlar. Şimdi bu videoda böyle çok kısa geçmek istemiyorum. Altın sertifikasının da aracı kurum dağılımına bakalım. İlk 5 alıcı %64, ilk 5 satıcı %70, en iyi alıcı diğer, en iyi satıcı ise yine diğer olurken herhangi bir para girişte para çıkışta, hatta bir miktar para çıkışı gerçekleşmiş altın sertifikasında. Evet, borsa açısından güzel bir gündü. Neden? Çünkü beklenti üzerinde bir faiz indirimi yaptı. Hani az da olsa 250 bekliyordu piyasa, 300 baz puan yapıldı. Bundan sonra faiz indirimleri başladı. Bunun fiyatlanma ihtimali var mı? 250 baz puan gelseydi bugün bir miktar satış yiyebilirdik. 50 puan daha fazladan yapıldığı için bugün böyle %1'lik bir yükseliş oldu. Ama önümüzdeki günlerde artık bir Ağustos ayında toplantı olmayacak. Bir miktar böyle kar realizasyonları görülebilir. Özellikle o 271 dolar ve TL bazlı 10.900 seviyelerine dikkat etmekte fayda var. Hala iş yatırım, BOFA ciddi miktarda short pozisyon taşıyorlar. Önümüzdeki aya böyle bir hareketler yaptırabilirler. Çünkü likidite onlarda, para onlarda. Hani çok fazla da bir işte önümüzde toplantı vesaire olmadığı için bunu da fırsat bulup çeşitli böyle küçük negatif haberlere böyle ani ve sert aşağı hareketler çektirebilirler. Hisse bazında iyi kârda olduğunuz hisselerde eğer dirençler aşılamamışsa burada bir miktar kar realizasyonu yapılmasında fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ihmal etmeyelim. Hepinize bol bereketli kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.